Efendim şimdi bu aralar kiralarda bir artış var mı? İlk önce onu sormakla başlayayım.
Kiralarda artış yok ama kiralık evlerde artış var. Bir hayli bir artış var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunun nedenini biz şöyle değerlendiriyoruz. Dükkanlar kapalı. Pandemi süresi de uzun sürdü. Tabii dolayısıyla çalışanların bir bölümü evleri boşalttılar. Ayrıca üniversiteler açılmadığı için şehir merkezlerinde daha çok %80'e varan bir oranda öğrenciler evler kiralıyorlardı. Onlar bu sene gelmediler. Dolayısıyla bir yılın üzerinde şehir merkezlerinde, örneğin Beşiktaş'ta kiralanmayı bekleyen evler var, bekliyor.
Hı hı. Yani bunların aslında sebeplerini açıkladınız ama mesela ev kiralarında nasıl bir yükseliş oldu? Yüzde kaç oranında yükseldi?
Ev kiraları aslında yükselmedi.
Hı hı.
Bir yıldır durağan bir şekilde seyrediyor. Ancak tabii buradan bizim ev sahiplerine bir önerimiz var. Eğer kiralarını ödüyorlarsa bu yıl içerisinde, bu pandemi süresi içerisinde artış yapmamaları gerekiyor. Eğer dükkan ise veya kirası yüksek bir gayrimenkulse kirasında makul, her iki tarafın da uzlaşacağı bir kiraya çekmeleri gerekiyor. Zira demin de ifade ettiğim gibi bir yılın üzerinde elimizde kiralık daireler ve dükkanlar var ki bu birazcık daha uzun sürecek gibi.
Hı hı.
Bizim önerimiz ev sahiplerinin birazcık daha bu dönemde insaf etmeleri, kiracıyla empati yapmaları gerekiyor.
Hı hı. Dükkanlarda da durum aynı şekilde değil mi?
Tabii dükkanlarda durum çok daha felaket.
Hı hı.
Ben kiramı isterim mantığı yanlış.
Hı hı.
Dükkan kapalı, kirasını ödeyemeyen insanların itlaflı olduğunu ve bu işin artacağını görüyoruz.
Hı hı.
Bu süre içerisinde dükkanlardan da mülk sahiplerinin kira almaması gerekir.
Hı hı.
Zira elindeki dükkanını, boş dükkanı yıllarca kiraya veremeyebilir. Bu iş birazcık uzun sürecek. Ev sahiplerinin elini vicdanına koyması gerekiyor.
Hı hı. Peki kiralık daire bakanlar kaç parayı gözden çıkarmaları gerekiyor bu süreçte?
Yani ortalama şehir merkezlerinde Beşiktaş gibi, Kadıköy, Bakırköy gibi merkezlerde iki oda bir salon daireler 2500 civarında.
Hı hı.
Eğer 3 oda olursa da 3000 ila 3500 arasında kiralar değişiyor. Ancak şehir merkezlerinde tabii 1 artı 1'ler çok daha kıymetli. 3 artı 1'den alınan kirayı alabilirsiniz 1 artı 1'lerde. Nedenine gelince daha çok yalnız yaşayan insanların arttığını talebi görüyoruz. Bir de öğrencilerin kolay ulaşım sağladığı bölgelerde 1 artı 1'ler, 2 artı 1 ve 3 artı 1'ler gibi kira getirebiliyorlar.
Hı hı. Peki. Çok sağ olun. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Bence gayet güzel oldu.